Herkese merhabalar. Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı gayet kolay, hızlı ilerleyen güzel bir modelin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. İplerimden bahsedeyim. İpim Nako'nun Elite Baby anti-peeling özellikli yüz gram iki yüz elli metre uzunluğunda çok güzel bir bebe ipi. Renk numarası da şurası arkadaşlar. Almak isteyenler için. İpim orta kalınlıkta bir bebe ipi, şiş numaram ise üç buçuk numara. Şimdi dilerseniz modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Modelim için şişime ilmeklerimi attım. Modelimin ilmek sayısı beş ilmek katları artı iki ilmekten oluşuyor. Ben şimdi şişime kısa bir anlatım yapacağım için yirmi iki tane ilmeğimi attım. Burası örgümün arka yüzü. Ön yüzüne geçebilmek için bir sıra bütün ilmeklerimi düz öreceğim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonraki bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Sıra sonuna kadar. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örerek aldım. Kenar ilmeğimi de örerek alıyorum. Şimdi örgümün ilk sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra sıradaki iki tane düz ilmeğimin şöyle arkalarından girip yerlerini değiştiriyorum. Soldan sağa doğru bir kesme işlemi yaptım. Şöyle soldan sağa doğru bir kesme işlemi yaptım. Bir tane doladım. Bir tane düz ördüm. Tekrar bir tane doladım. Sıradaki iki düz ilmeğimi sağdan sola doğru bir kesme işlemi yaptım. Burası bir model. Şimdi arada beş tane ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yine beş tane düz ilmeğime gelince ilk iki ilmeğimin arkalarından girip tekrar ikisini birlikte arkadan sol şişime takıp ikisini birlikte düz olarak ördüm. Soldan sağa doğru bir kesme işlemi yaptım. Bir doladım. Arada bir düz ördüm. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğimi ise Sol, sağdan sola doğru kesme işlemi yaptım. Şimdi sıradaki beş ilmeğimi yine düz olarak örüyorum. iki, üç, dört, beş ve kenar ilmeğimi de örerek aldım. Modelimin ilk sırası bu şekildeydi. Şimdi modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra burada beş tane ilmeğimi düz örüyorum yine. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi buradaki beş tane ters ilmeğim var. Dolamış olduğum ajurlu ilmeklerimi. Bunları da beşini de ters örüyorum. iki, üç, dört, beş. Yani beş ilmek düz, beş ilmek ters örüyoruz. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi modelimin üçüncü sıra ön yüzündeyim. Modelim dört sıradan oluşuyor. dört sıra sonra modelimizde kaydırma yapacağız. Şimdi burada yine ilmeklerimi gördüğüm gibi, yani bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz ördüm. Örgümün üçüncü sıra ön yüzü burası. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün dördüncü sıra son sıra arka yüzündeyim. Burada ilmeklerimi beş ilmek düz, beş ilmek ters öreceğim. beş ilmek düz örüyorum. Modelimin yapımı çok kolay. Yeni örgüye başlayan arkadaşlarım kolaylıkla yapabilirler. beş ilmek de ters ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi bir sıra modelimizi tamamlamış olduk. Şimdi ikinci sıra modelimi kurarken modelimde kaydırma yapacağım. Buradaki yaptığım ajurlu işlemleri bu haroşa ilmeklerinin üzerinde yapıyorum. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonraki beş tane ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Sırada beş tane düz ilmeğim var. iki, ilk iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum.
Soldan sağa doğru bir kesme işlemi yaptım. Şöyle bir doladım, bir düz ördüm. Tekrar bir tane doladım. Sıradaki iki düz ilmeğimi ise sağdan sola doğru bir kesme işlemi yaptım. beş ilmeği düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar beş düz ilmeğime gelince bu haroşa ilmeklerimin üzerine modelimi kaydırdığım için ajurlu şu kısmı yapacağız. İki ilmeğimin yerlerini değiştirdim. İkisini arkadan girdim. İkisini birlikte düz olarak ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir doladım. İki ilmeğimi ise sağdan sola doğru düz olarak kestim. Kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi örgümün ikinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra beş tane ilmeğimi ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Pardon, beş ilmeğimi ters ördüm. Bu ajurlu olan ilmeklerimizi örgümüzün arka yüzünde ters örüyoruz. beş tane ilmek düz örüyorum. beş ilmek ters, beş ilmek düz. Ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. İkinci modelimin üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimden sonra bütün ilmeklerimi düz örüyorum burada. Her örgü alanında kullanabileceğiniz çok güzel, yapımı da gayet kolay bir örgü modeli arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi ikinci, üç, ikinci modelimin son sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra beş ilmek ters, beş ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek ters, beş ilmek düz. Ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi iki sıra modelimizi kurmuş olduk. Modelimizde kaydırma da yaptık. Ben şimdi kamera arkasında hazırlamış olduğum modeli sizlerle paylaşayım. Modelimin ilerleyen hali bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapımı gayet kolay, çıtı pıtı, ajurlu, güzel bir model. Arkası da bu şekilde gayet düzgün.
Gördüğünüz gibi yapımı da gayet kolay arkadaşlar. Birçok arkadaşım da kolaylıkla örebilir. Bu benim kamera arkasında hazırlamış olduğum model. Bu da şimdi sizlerle beraber yapmış olduğumuz iki sıra modelimiz. Bu modeli nerelerde kullanabiliriz? Yetişkin örgülerinizde, bebek örgülerinizde, yakadan başlama bir bebek yeleğinde şöyle duracaktır. Gayet çıtı pıtı güzel bir model. Ee, onun dışında üç parça bir bebek yeleğini uygulayabilirsiniz. Yani birçok alanda kullanabileceğiniz çok güzel bir örgü model çalışması. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü video çalışmamda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.